Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan liseler. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje okulları, mesleki teknik Anadolu liseleri. Fen liseleri. Fen liseleri, fen ve matematik alanlarındaki yetenekleri yüksek olan öğrencileri matematik ve fen bilimleri alanında yüksek öğrenime hazırlar. Matematik ve fen bilimleri alanlarında gereksinim duyulan üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık eder. Öğrencileri araştırmaya yöneltmeyi, bilimsel ve teknolojik gelişmeler ile yeni buluşlara ilgi duyanların çalışacakları ortamı ve koşulları hazırlar. Yeni teknolojileri kullanabilen, yeni bilgiler üretebilen ve projeler hazırlayabilen bireyler yetiştirir. Öğrencilerin bilimsel araştırma yapmalarına, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri izlemelerine yardımcı olacak şekilde yabancı dilde yetişmelerini sağlar. Birinci yabancı dili İngilizce olan fen liselerinde öğrenim süresi dört yıldır. Fen liseleri yatılı ve karma okullardır. Fen liseleri taban puan ve yüzdelik dilimleri. Sivas Merkez Fen Lisesi taban puan dört yüz kırk sekiz virgül altı bin beş yüz yirmi yedi, yüzdelik dilim bir virgül seksen dört. Şarkışla İsmet Yılmaz Fen Lisesi taban puan üç yüz seksen beş virgül sıfır sekiz yüz altmış üç, yüzdelik dilim on virgül yetmiş beş. Zara Mehmet Habib Soluk Fen Lisesi taban puan üç yüz yetmiş iki virgül iki bin sekiz yüz on dört, yüzdelik dilim on üç virgül altmış yedi. Suşehri Fen Lisesi taban puan üç yüz altmış beş virgül altı bin beş yüz altmış beş, yüzdelik dilim on beş virgül otuz dört.